Gelişmiş güvenlik özelliği, aktif acil fren destek sistemi ile gelişmiş şerit takip sistemi işlevini birleştirir. Sistem, çarpışma riski varsa sesli bir sinyal verip gösterge tablosunda bir mesaj görüntüleyerek sürücüyü uyarır ve gerekirse çarpışmayı önlemede sürücüye yardımcı olmak üzere freni ve direksiyon simidini kullanır. Aktif acil fren destek sistemi ön camdaki kameradan ve ön tampondaki radar sensöründen alınan verileri kullanarak önünüzdeki araçla aranızdaki mesafeyi, aracın hareket halinde veya sabit olup olmadığını ve önünüzdeki bisikletlilerle yayaları tespit eder ve çarpışma riski varsa sizi uyarır. Ayrıca yön değiştirmeye başlarsanız karşıdan gelen bir araçla önden çarpışma riskine karşı sizi uyarır. Sistem önünüzdeki yol kullanıcısıyla bir çarpışma riski algıladığında, gösterge tablosunda bu ikaz ışığı veya kırmızı renkte bir fren mesajı belirir, sesli bir sinyal duyulur ve hafifçe fren uygulanır. Bu noktada kaçınma manevrası veya fren yapmanız gerekir. Fren yaptığınızda sistem hala çarpışma riski bulunduğunu algılarsa frenleme kuvvetini artırır. Sesli ve görsel uyarıya rağmen fren veya kaçınma manevrası yapmazsanız, acil fren tetiklenir ve araç gerekirse tamamen duracak şekilde fren yapar. Tehlike çok yakınsa sesli uyarıyla acil durum frenlemesi aynı anda olabilir. Tamamen durduğunuz durumda sistem fren yapmayı durdurur. Gerekirse aracı hareketsiz halde tutmak için fren pedalına basmanız gerekir. Aktif acil fren destek sistemi, önünüzde seyreden araçları 8 ila 180 km/saat arasındaki hızlarda sürüş sırasında algılar. Diğer taraftan hareketsiz araçlar, yayalar ve bisikletlilerse 8 ila 80 km/saat arasındaki hızlarda sürüş sırasında algılanır. Son olarak, bir dört yol ağzındayken sistem, siz 8 ila 20 km/saat arasında bir hızla sürüş yaparken ve sinyal lambanız yanarken 30 ila 55 km/saat arasında hızla yaklaşan araçları algılar.
Gelişmiş şerit takip sistemi, ön camdaki kameradan ve ön ve arka tamponlardaki radar sensörlerinden alınan verileri kullanarak, yol kenarına sinyal vermeden yaklaştığınızda aracın güzergahını düzeltir. Sistem ayrıca yan şeritte karşıdan gelen bir araçla veya arka radar sensörlerinin algılama aralığındaki aynı veya daha yüksek hızda seyreden bir araçla çarpışma riski algıladığında, direksiyon simidi üzerinde düzeltici eylem başlatır. Gelişmiş şerit takip sistemi 65 ila 180 km/saat arasındaki hızlarda yol kenarına yaklaşıldığını algılayabilir. Bir çarpışma riski algılandığında sistem güzergahınızı düzeltir. Gösterge tablosunda bu sembol ve şeritten çıkma mesajı ile birlikte sarı bir ikaz ışığı görüntülenir. Özellik, yol kenarına yaklaşılması nedeniyle birden fazla kez tetiklenirse ve ellerinizin artık direksiyon simidinde olmadığını algılarsa, bu sarı ikaz ışığı gösterge tablosunda kontrolü koruyun mesajı ile birlikte belirir. Sistem karşıdan gelen bir aracı hızınız 65 ila 110 km/saat arasındayken algılayabilir. Yan şeritte karşıdan gelen bir araçla çarpışma riski varsa ve sinyal vermediyseniz sistem güzergahınızı düzeltir. Gösterge tablosunda bu sembolle birlikte bu kırmızı gösterge yanar. Sesli bir sinyal verilir ve çarpışma riski mesajı görüntülenir. Sistem, arkadan yaklaşan bir aracı 65 ila 180 km/saat arasında bir hızla sürüş sırasında algılayabilir. Bir çizgiye yaklaşıyorsanız ve arkanızdan gelen kör noktanızdaki bir araçla çarpışma riski varsa veya yan şeritte arkanızdan hızla yaklaşan bir araç varsa sistem güzergahınızı düzeltir. Bu gösterge dikiz aynasında yanıp söner. Sesli bir sinyal ve yan engel algılandı mesajı ile birlikte gösterge tablosunda kırmızı ikaz ışığı yanar. Bundan sonra gösterge tablosunda yaklaşık 3 saniye boyunca gelişmiş güvenlik devreye girdi mesajı görüntülenir.
Güzergah düzeltmesini direksiyon simidini kullanarak herhangi bir noktada iptal edebilirsiniz. Gelişmiş güvenlik özelliği, güvenliğinizi sağlamak için araç çalıştırıldığında otomatik olarak açılır. Sistemi kapatmak istiyorsanız OpenR-Link orta ekranında araç bölümüne gidip sürüş yardımcılarını seçin, ardından gelişmiş güvenliği seçin. Açık veya kapalı olarak ayarlayın. Sistem kapatıldığında gösterge tablosunda bu sarı ikaz ışığı yanar. Daha fazla sürüş konforu için uyarı hassasiyeti seviyesini ayarlayabilirsiniz. Öngörücü alarmı seçin ve 3 hassasiyet seçeneği arasından seçim yapın. Geç, standart ve erken. Gelişmiş güvenlik özelliğinin düzgün çalıştığından emin olmak için dikiz aynalarıyla ön ve arka radar sensörlerini temiz ve iyi durumda tutmaya özen gösterin. Şiddetli yağmur, yetersiz görüş veya keskin virajlar gibi bazı koşullarda sistem geçici olarak olumsuz etkilenebilir. Ayrıca bir römork çekiyorsanız, arka araç algılamanın etkin olmadığını size bildirmek için gösterge tablosunda "Römork, yan radar kullanılamıyor" mesajı görüntülenir. Böyle bir durum gerçekleşirse gösterge tablosunda bu ikaz ışığı yanar. Bu ikaz ışığı yanarsa gelişmiş güvenlik özelliği bir arıza algılamıştır. Sorunu çözmek için bir Renault temsilcisiyle iletişime geçin. Gelişmiş güvenlik özelliği ilave bir sürüş yardımı değil. Bir sürücü olarak dikkatinizin yerini tutmaz. Trafik koşullarına ve etrafınızda olup bitenlere her zaman dikkat edin.